Neymiş ya?
Biz yarım saattir buradayız.
Kahvaltıya geldik şimdi arkadaşlar. Bilen bilir burayı.
Ben ablaya
Geldik. Lidam da burada. Müzik var, fazla konuşamıyorum.
Hoş geldin.
Hadi. Hoş buldunuz.
Ben yarım saat.
Hoş buldunuz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ben direkt buraya mı oturayım?
Evet, laptopuyla kahvaltıya gelen tek kişiyim. Evet, sen de çek. Ben, sonra...
Yok, videolarda sonra sana atarım.
Evet. Seni seviyorum Farimacığım. Beni düşündüğün için teşekkür ederim.
Ama benim çiçeğim burada.
Sen de ver çiçeğini. Keşke müziğin sesini biraz kısalardı ama.
Bunda da şey olur mu?
Ay teşekkür ederim.
Yok yok.
Gelmiyor bu kız var ya işte.
Gelmiyor, gelemiyor.
Ne bileyim öyle hazırlayalım.
Hı. Evet. Baby sana göre değil ama ufak bir şey. Her giydiğinde beni hatırla diye.
Ay tam da bana göre ne?
<laughs> Ben de.
Ben çok teşekkür ederim. Gelmeniz yeterliydi ya. Ay.
Ufak bir şey ama her giydiğinde gördüğünde beni hatırlarsın.
Ay ne yapsam ya? Ben kendi kendime bile aldım dün.
Ya dün var ya bastım bastım bastım.
Oğlandan bir şey. Zaten oğlumun tarafından kendime aldım.
Ha.
Mam diye.
O büyürse alır seni sana. Hiç yapma.
Gel dön otur. Hediyesini açsın bakın beğenecek mi? Ay inşallah beğenirsin.
Ay tabii ki.
Bakalım ne aldı eski?
Çiçek gibi kadın.
Yolda söyledik zaten.
Ben belki
Kendin bir çiçek.
Ay.
Yani it's hot.
En sevdiğim şey kalp. Ay çok güzel.
Yeah, kalpli.
Çok sevdim. Şimdi bu kalpleri buna attıracağım. Şuranı.
Aa yeah, öyle yapabilirsin aynen.
Kalp dolu olsun.
Aynen. Yeah.
Teşekkür ederim.
Ver ben takayım. İnşallah tam şeyi uyar yanına.
Olur olur ya onlar
on sekiz mi?
Oldu mu? Tam oldu.
Ee, receipt'i orada kadın dedi istediğinde eğer olmazsa değiştirirler bir küçüğüne.
Ee, bence bir küçüğü, bu bir tık açılıyor çünkü çamları taktığımda. Bir küçüğü.
Yok, şunlarla aynı. Şunlar hemen hemen. Ya da değiştirebilirsin.
Yeah. No, no.
Okey.
Tamam.
Olur.
Yeah. Ha, olur. Bakayım hele nasıl oldu diğerleriyle.
Ha, güzel ya.
Ama bu yeni ya. Nasıl parlıyor.
Yeah.
He ya, benim de bir sürü var kararmışlar. Onlar nasıl yapacağım bilmiyorum.
Ama ben böyle kararınca seviyorum
Aslında
Yeah.
abla. Böyle daha
ama e, Enfield Town'a götürseniz temizliyorlar.
Ha.
Orada Türk bir kız var, çok tatlı.
Bir ara, bir ara şeyde gördüm, karbonatla güya temizleniyor.
çok sevdim.
İyi günlerde kullan.
Güle güle kullan.
İnşallah.
Nice mutlu yılların olsun.
En sevdiğim şey kalp, biliyor musun?
Hep böyle sevindirelim biraz.
Çok seviyorum kalbi. Ay teşekkür ederim.
Yeah, so they will do it for me. Kahvaltımız geldi arkadaşlar.
Senin de kartını oku.
Ha?
<laughs> Kartımı oku. Aslında dedim Türkiye'de sana güzel bir şey alacağım.
Yok abi ben ben ne yaptım gene?
Yani alacağım da.
Ben senin ha- hediyeni evde kaybettim biliyor musun? Ay sabahtan böyle annemle bakınıyorum bakınıyorum nereye?
Ne hediyesi?
Aa, ha Lidl'cim ya.
Çocuğun evet.
Oh.
Kaybettim ama evde nereye şey yaptım bilmiyorum.
Oh, is this how they do it now?
Ablamın kartı. Aa, ay
Yeah. It's quite nice though.
ay iyi ki sizi bulmuşum ya.
Öylesin. Öylesin.
Ay.
Ben bir yere gidemedim. Hayır, onu gösterme.
Ay çok bu abla.
Oku diye. Hayır hayır.
Anne sen güzel bir şey aldın mı?
E, yazdım ben.
Annem içindekilerini dökemez normalde, zorlanır.
Ya, ya yazacaktım fazla şey de dedim yeter. Bir şey yazmadım.
Ay.
Oh. Oh la la.
Ay sadece gelinlere değil. Sana da var.
Tabii sen de varsın.
Ezgi.
Artık, artık listemde sen de varsın.
Tabii. Şimdi Ya.
Şimdi lisede sen de varsın. Ben ne yapayım artık? İki üç oldu.
Abla bir daha mı evlensen?
<laughs>
Rozan'a çok oldu sana çok şey.
Sana az ama o bakıp niyetlenmişti.
Ay bu kadar şey çalışıyorsun neden ay.
Şükür çalışıyoruz.
İşte Lida'ya hediye almıştım ama benim oğlan bir
Okay. Sen de benim.
Şimdi tık dedi.
Evet.
Şimdi mi çekiyor?
Oh wow.
Güzel değil mi?
Güzel. Hava da değil böyle.
Yeah. It's nice, right?
Wow.
I want to buy one of this for you guys.
Aynen biz takarız.
Yeah.
Like,
Siz de beni çekersiniz. My vlog.
Ay.
Anne ne yiyeyim?
Ne yersen?
burada bir acı bir şey var ben.
Ses çekiyor mu Farima?
Acı bu acı.
Evet. Bir de kalitesi çok güzel.
Evet.
Gel Nihan.
Bizi güleş.
Arkadaşlar ama sesim fazla gelmeyecek.
He, yaklaştırayım mı?
Arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Şimdi güzel bir e, Türk kahvesi sipariş verdik. Türk kahvelerimizi içiyoruz.
Bak ne tatlı.
Afiyet olsun. Evet, çubukları da güzel. Titriyor, elim titriyor.
Niye?
Vitaminsizlikten.
Vitamin C. He. Al canım.
Ben de öyle. Yo yo o temiz.
Aa, bunlar sade tekli lokum.
Ben ben
He, tekli çok güzel değil mi?
Çok güzel tekli lokum.
Lokum sevmiyorum.
Sebahat.
Yeah. Reklam. <laughs>
Ne diyor Sebahat?
Sevmiyorum.
Rahat bir hayat. No.
Ne?
No değil o. Sebat değildi.
Ben lokum zaten sevmiyorum.
Niye? Sen lokumsun o yüzden.
<laughs>
Oo.
İltifat bakma.
Yo. Anında.
Böyle arkadaşlar insanı yüz sene yaşatır.
Aslında bunları alıp böyle bir jara koyacaksın. Cam bir e, kavanoza ikramlık.
Slap cake.
Yeah.
Başka kekleri falan.
Evet, bayağı güzelmiş.
Yeah.
Ee, size tatil var mı bu sene?
Valla biz İspanya düşünüyoruz. Bana mı?
Birthday to you. Happy birthday.
İyi ki ben ya Ezgi olmasaydım, ben hiçbirinizi tanımasaydım.
İyi ki doğmuşsun canım.
Ay.
Yani.
Ay. Bunu söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğim be? Anne sen, sen niye ağlıyorsun anne?
Edit yap. Edit yap istemezsen. Ama en kötü günümde Ezgi'yi tanıdım. Yani kanser tedavisi görüyordum hastanede. Çok yalnızdım. Covid de vardı. Kimse gelemiyordu.
Birden Ezgi YouTube'da gördüm ve başladım, ilk video İngiliz, İngilizce konuşuyordu. Başladım sanki, sanki ailemmiş gibi. Bir de gidersem çıkarsam bu hastaneden sa sapasağlam Ezgi'yi bulacağım dedim. Ve buldum seni. <laughs> Yani Londra'da aradım, buldum yani.
Yeah. Beni de buldu yani. İyi ki de buldum.
Ne?
İyi ki de buldun yani.
Evet, iyi ki benim için. Ailem oldular gerçekten. Hepinizi tek tek seviyorum.
Biz de seni gerçek.
Vallahi.
Çok güzel kalbin var.
Çok seviyorum. Ben hep söylüyorum. Hep dar günümde yanımda oluyor. Beni mutlu Hiçbir şey yapamadım ki.
Ve ve adın geçiyor yani evde. Gerçekten anne hep söyler.
Sizin iyiliğiniz. Sizin iyiliğiniz. Gerçekten. Bak sen sensin Ezgi.
İşte bir şey değil mi?
Son yani. Hiç fark etmiyorsun.
Bazen e, kendi kanından olması gerekmiyor.
Hiç gerekmiyor.
Çok yakın olman için.
Yok yok.
Gerçekten ve sen de onu ispatlayan insanlardan birisin.
Siz, siz yani. Hepiniz. Çok iyisiniz, evet. Evet.
Neyse sana pastayı da yedirttim ya.
Bak. İşte ay ya ay bak bak bak.
<laughs> Şeker yemem yemem.
Siz de iyi. Şimdi annene dedim ki en sevdiğim pasta yaş pasta dedim.
Ama o krema. Biz eve geldik şimdi. Annem bize bir yeşil çay yaptı. İçiyoruz. Ben biraz uzandım. Hala videonun yüklenmesini bekliyorum. Biraz yaz tatil videolarına bakıyoruz. Saat henüz iki ve e, öyle oturuyoruz.
Daha bir saatim var.
Daha bir saatim var. Biraz oturalım, ondan sonra çıkarız. Evet. Biz eve geldik. Arkadaşlar bugün yorucu bir gün geçti. Ee, çocukları aldım. Ondan sonra eve geldik. Yemek yedik. Derin'in bugün oyun vardı, maçı vardı. Ee, haftanın bir günü salı günleri training yapıyorlar. Yani e, ne oluyor? Training altta yazdığım. Ondan sonra da haftada bir veya iki defa da oyun oluyor. Yani diğer takımlarla oyun oynuyorlar. Oraya gittik. Bugün de o günlerden bir tanesiydi. Biraz yoğun oluyor öyle olunca. Çünkü maç saatleri işte altı yedide başlıyor. Ondan sonra Levi, turn it down, turn it down right now. Ondan sonra da gel banyo ettir. Serhat şimdi diğerlerini yatırıyor. Ben Derin'i yıkadım. Şimdi canı bundan istedi. Bundan yapıyorum. Seviyor. Maç sonrası da iyi gider bu yani. İki tane istedi. Ee, bazen yemek kalınca yemeğe veriyorum. Ee, o akşam ne yediysek. Bugün taze fasulye ile pirinç yaptım. Az yaptım. Tam bir öğünlük. Çünkü yarın Başka bir şey yaparım diye. Tek bir konserve vardı, onu yaptım. Neyse işte oradan geldik. Şimdi benim biraz çamaşırım var. Onları yerleştireceğim, katlamıştım. Ondan sonra biraz ortalığı süpürürüm, bitti. İşim fazla yok. Bugün pek o şey modunda da değilim ama üşüdük de parkta. Hazır. Makineye çamaşır atıldı. Şimdi bunlar yerleştirilecek. Bayağı var yani. Herkese selam. Herkese günaydın. Hava burada çok yağışlı ve gri bugün. İnanılmaz şiddetli bir yağmur yağdı. Hala da yağmaya devam ediyor. Serhat çocukları götür dedim. Sen götür. Benim hiç fiziksel enerjim yok yani. Çamaşırları da dün halledemedim. Derini besledikten sonra hemen uyudum, yattım ama işe yaramadı. Şimdi bir tane Sıla Yolu videosu açtım. Onları izliyorum. Ee, tanımıyorum bu aileyi. Daha yeni denk geldi, gördüm. İlknur Altıntaş diye. Ee, onlara bakıyorum. Onlar da sanırım Belçika'dan yola çıkmışlar. İzleyeceğim. Şunları katlayacağım, yerleştireceğim. Bugün çok fazla işim yok. Sadece çamaşırı aradan kaldırmak istiyorum. Ondan sonra Serhat geldikten sonra neler yaparız bilmiyorum kızlar. Ama bacınız yani böyle not in the mood yani. Ee, öyle. Her zaman modumuzda olacağız diye bir şey yok değil mi? Bugün de modumuz yok yani. Zoraki de getiremiyoruz modumuzu. Bugün çocuklar üniformasız gitti. Cumartesi, salı günü mü? Çarşamba günü İngiltere maçı olacakmış. Onlar için üniformasız gittiler. Bütün erkek çocukların olduğu gibi derinde Arsenal takımını giydi gitti. Diğer Türkiye'den aldığımız Fenerbahçe ile Beşiktaş formaları artık olmuyor. Kısmet olursa gittiğimizde kendisine bir tane yenisini alırız artık. Arkadaşlar bakın burayı böyle değiştirdim. Arkadaş demiş ki şu kahve masalarını oradan çek, daha da kalabalık yapıyor diye, ki gerçekten doğru oldu. Oradan buraya çekince, bitkilerimi de buraya koyunca güzel böyle bir bitki alanı oldu. Buraya da fotoğrafları, fotoğraf serisi yapmak istiyorum bu köşeyi yani. Ama fotoğraf çıkarmam lazım. Dedim bugün yaparım. <clears throat> Serhat da evde ama benim halim yok. Bakın böyle battaniyeyle sarıldım. Televizyon keyfi yapıyorum. Bir günde yapalım değil mi babe?
Yap baby, niye yapma?
Ondan sonra şu mutfağın tezgahına bakın. Pırıl pırıl, mis gibi. Ufak ev değişiklikleri böyle. Yani evde çok işim kalmadı artık. Bitti diyebilirim. Genel temizlik. Sadece cam kaldı, dış kapı kaldı. Dış kapı yapamadım hala. Ama yağmur yağıyor. Yani ne kadar yapabiliriz ki? Bakınsana şu havaya.
Bayağı bir kötü. Ama böyle oldu. Eminim sizin de hoşunuza gidecektir. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Fotoğrafları falan T V ünitesinden kaldırınca da iyi oldu. Tozlar falan alındı. Şuranın içlerini yaptım. Çocuklar burada Pokemon kartları falan var işte. Neyse böyle oldu. Ben de şimdi bu videoyu editleyeceğim. Evet, on dört sene sonra kazanılan e, İşçi Partisi etkinliği arkadaşlar. Çünkü artık insanlar, Serhat'a onu söyledim. Serhat dedi ki çoğu belediyelerin kaç sene yıllardır kazanamadığı. Sesimi kapat be. Yani kıs biraz. Ne dedim babe? Kendin söyle.
Konservatifin elinin önünde olan belediyeleri kazandı be adamlar.
kırk elli sene. Yuh.
Ve Borough, Carlow, Irvine, çok
Hmm. Serhat diyor ki kırk elli senedir diyor kazanılmayan belediyeleri bile kazandı İşçi Partisi. Ben de dedim ki çünkü millet kimden medet umacağını şaşırdı artık. Yani maaşlar az. Ondan sonra işsizlik var, maaşlar az, her şey pahalaştı. Herkes artık İşçi Partisi'ne oy verdi. Bakalım önümüzde gelecek yıllarımızda, günlerimizde ne de- tür değişiklikler olacak. Ama yani bakalım arkadaşlar. Hepsi başa geçtiğinde yine aynı şey oluyor ki.
Babe oluyor da değişiklik iyidir yani.
Ya
Aslında her sekiz senede bir değişmesi lazım.
mecburi değişiklik olması gerekiyor değil mi? Çünkü bak o
Not in England.
ama olmak zorunda.
Parti kazanabilir babe. Sadece başbakan değişmesi lazım. sekiz senede. E bunlar da mübarek. iki ayda bir başbakan değiştiriyor.
Aynen.
Bunlar bok etti ya. De şş. Da İşçi Partisi de aynı bok.
Neyse. Ya işte her hepsi aynı şeye sonraya dönüyor yani.
Hepsi aynı. Ama konservatif bizim için daha iyidir.
Tories niye?
Ve konservatif daha çok işçileri öne alan parti. Bunların ismi İşçi Partisi ama daha çok yardım alanlara yardım ediyor.
Biz yardım almıyoruz.
İşte
Bize kim yardım edecek?
kimse babe işte we know what we are, we're working class.
İşte, işte çalışan sınıfız biz.
Ee,
E çalışan sınıfa kim yardım ediyor?
ama işte bu İşçi Partisi çalışan sınıfa yardım etmiyor. Çalışmayan sınıfa yardım ediyor. Bunlar da çalışan kısma yardım etmiyor. Bunlar middle class'a, orta kesime yardım ediyor.
Tories Türkçe ne? Konservatif.
Konservatif, muhafazakar parti.
Muhafazakar, muhafazakar parti mi? Karşılığı olmuyor ki ama.
Konservatifin karşılığı muhafazakar bey.
Gerçek. Ama o manada değil ki. Hani Türkçe kelimesindeki manada değil ki.
O manada bey bunlar güya işte zamanında Hristiyan partiydi. Muhafazakar parti oluyor.
Öyle mi? Ben bilmiyordum. Ben sadece zenginlerin oy verdiği bir parti diye biliyordum.
Zenginlerle alakası yok bey. Bey bunlar ilk geldiğinde David Cameron vardı.
Evet.
Yani en iyi başbakan oydu şimdiye kadar. Ta ki o Avrupa'dan çıkana kadar. O Avrupa'dan çıkma olayını yaptı, sonra kaçtı gitti salak. Ama o güne kadar babe, he was the best.
İşte. Her şey iyiydi.
sekiz sene var ya, he smashed it.
İşte Brexit geldi ya sonra. Ne zaman Avrupa'dan çıktık olay olduk babe.
Evet, adam Avrupa'dan çıkmak istemiyordu.
Avrupa çıkmasaydık keşke.
Ama hata yaptı.
Hatasını da istifa ederek
Şey verdi. Seçimi insanlara verdi. Şeyler, milletvekilleri yapacakken. Milletvekilleri yapsaydı çıkmazdı. Seçimi insanlara verdiği zaman işte kandırdılar insanları. Yok şöyle yapacağız, böyle yapacağız çıkarsa. Hiç de bir şey olmadı. Ondan sonra o da dedi kaybedersem ben gideceğim.
ben istifa ediyorum dedi.
Çünkü I don't want us to come. Öyle olunca da mahvoldu. Boris girdi, bilmem şey girdi. Bir senede bir adam
Anlayacağınız burada durumlar karışık kızlar yani. Bakalım önümüzdeki gelecek aylarda neler olacak.
O ise darısı tükenir.
Bakalım kızlar yani işte neyse.
Değişim be değişim her zaman iyidir.
Değişim iyidir.
on dört senedir de bunlar burada be.
Değişim iyidir. Evet, on sene. Neredeyse çocukluğumuzdan beri.
on dört sene. Yani en son Labour varken ben kaç yaş? on yedi yaşındaymışım.
Evet.
Tam okulu bırakmışım, bunlar geliyor.
Evet neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırayım işte. Gördüğünüz gibi ev hali, oturmaca, dinlenmece. Siz kendinize iyi bakın. Ee, yarın görüşürüz. Bay bay.